Merhaba arkadaşlar, ben Leafluke ve bugün Diamond Dimensions'ın 4. bölümüne hoş geldiniz. Yanlış hatırlamıyorsam 4. bölüm olması lazım bu. Abi girer girmez zombi sesi çıktı ya. Var mı böyle bir şey? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sıfırdan başladım çünkü bilgisayar değiştirdiğim için bütün harita, marita, oyun, moyun her şeyim silindi benim. Ve ben de en baştan başlıyorum tekrar sizinle birlikte burada olmak üzere ve zombi sesleri geliyor spawn olduğum yerde. Ben size hemen CD veriyorum arkadaşlar. Çok yoksa bir dakika. Bakın CD şimdi şurada karartılı bölgede bakın. Tamam, yeter bu kadar. %50 alacağım. Evet ve yılbaşına yaklaştığımızdan dolayı burada abi zombi sesleri. Neyse dur. Bir kılıcım var ya. Şunu 1'e koyalım. Şunu 2'ye koyalım. As zombi. Neyse. <clears throat> En baştan başlama zorunda kaldım. Spawner var herhalde burada. Evet, büyük ihtimal spawner var. Oynuyoruz işte ya hep beraber. Geber artık. Sıkıldım ama. Çok az vuruyor bu ya. Kaç vuruyor? 5. O iyi bak, bu 5 vuruyor. Çabuk kırılacak bu. Oo. Neyse bu kalsın burada. Burada da mı var lan? Dur yok. Kaçtı Okan. Geliyorlar. Burada da mı var lan? Simsiyah buralarda. Neyse burada yok herhalde. Evet. <clears throat> İşte öyle en baştan başlıyoruz maalesef. Yanıma düştü bir anda. Ama olsun ya, ben yani neredeyse yaptığım çoğu şeyi hatırlıyorum. Ama ondan önce birazcık bize crafting table lazım. Evet, birazcık lazım. Fazla değil. Aa dur. Baltam varmış. Yeter artık beyler. Geberin. Müzik. Tamam. Böyle böyle işte ya. Ben artık yeni bilgisayar aldığıma göre de dedim ben daha çok video atarım. Onunla uğraşırken, yani yeni bilgisayarla uğraşırken, yeni bilgisayar almışken üstüne bir de Aquatic Aqua Sword. Ne var? Protection, protection çok iyi.
Bir de şimdi internet hızım düştü. Yani her zaten ben de 15'inden sonra büyük ihtimalle adil kullanım kotasına yakalanıyorum. Yine yakalandım. <coughs> Zaten beni çileden çıkartıyor 3 megabit. Bir de bana herhalde birazcık da kıllığına yapıyor olsalar internet hızım 1 megabit. Bir de şu an arkada oyun indiriyorum. Single'da oynadığım için şu an hiçbir sorun yok yani. Öyle gözüküyor da. Arkada Medal of Honor iniyor. Ayrıca bir de video yüklüyorum. İnterneti sömürüyorum bildiğiniz ya. Şu an. Şuradaki şeye gideceğiz. Sonra ama. İlk başta ben şuraya bir crafting table koyayım da. Texture pack'le çekiyordum arkadaşlar ama sonra şöyle bir şey anladım. Texture pack'in daha çok zararlı olduğunu anladım. Sebebi ise direkt Iron'dan yapayım ya. Sebebi ise texture pack'leri yüksek çözünürlükte kullanıyorum. Ve yüksek çözünürlükte kullandığınız zaman şöyle bir şey saçmalık çıkıyor ortaya. Kendi kendine <clears throat> yani kendi kendine değil de hani bu yüksek çözünürlükte oynadığım için tabii ki de yüksek çözünürlükte kaydediyor videoyu. Öyle olunca da <clears throat> bak bak glass. Az vuruyormuş ya. Neyse. <clears throat> Keep inventory yapmadım. Keep inventory yapmadım. Tamamdır. Abi adamın kafada kask var ya, ölmüyor ya. Heh. <clears throat> Ne anlatıyordum ben en son ya? Tamam. Bunları alalım. Yılbaşı yaklaştı ya, hemen Mojang. Mojang mı artık Mojang mı ne deniyorsa. Şeyleri, chestleri havalı hale getirdi. Yani şimdi birazcık yün aramamız lazım ki ilk gecemizi rahat rahat geçirelim. <clears throat> Ayrıca arkadaşlar bazı arkadaşlar soruyor. Bunu hani sormak çok normal bence. Sizin adınıza ben de öyle düşünüyorum. Hızlı Yapı Kapışmaları serisi bitti mi diyorlar. <clears throat> Arkadaşlar Hızlı Yapı Kapışması serisi bitmedi. Bitmeyecek de. Bu benim kanalımın simgesi çünkü. Hani Leaf Gaming açıkçası hatta böyle büyüdü benim şeyimle, bana göre. <clears throat> Ve bu yüzden asla bitmeyecek o seri. Ancak birazcık ara verdim çünkü cidden yoruldum o seriden. Hani aklıma bir fikir gelmiyor. Ya fikirden kastım. Burada ne var ya? Çok merak ettim. <clears throat> Fikirden kastım şey.
Şu ışık var. Kapkaranlık şu an, siz göremiyorsunuz ama. Özür dilerim. Zombi sesleri geliyor yine. Birazcık taş topladım da. Ya ne işte ne anlatıyordum ben ya. Ulan bak, bir şey konuşurken başka bir şey de oluyorum. Şu an buraları göremiyorsunuz biliyorum. <laughs> Ne anlatıyordum ya? Öf, unuttum. Neyse. Heh, hızlı bir konuşmalar serisi. Bitmeyecek ama işte fikir gelmiyor aklıma ya. Hani ne konuda kapışalım ya da adamlar ekleyen <clears throat> adamları bekliyorum. Sırası var onun belli bir. Önceden yaklaşık 3 ay önce falan şey yapıldı. Belirlendi onun sırası. <clears throat> Sıradaki insanların Skype'da açmasını bekliyorum falandır filandır. Onu bekliyorum, bunu bekliyorum derken dinleniyorum açıkçası birazcık ya. Çünkü o cidden hani sadece oradaki görüldüğü gibi değil o. O zor bir seri aslında. Ya abi tavuklara tek atamıyor ya. Zor bir seri olduğu için de ben de dinlenmek gereği duydum. Mesela şu tarafta bir şey gördüm. Mezarlık gibi bir yer. Ya mezarlık yani, biliyorum mezarlık olduğunu. Şeyden kaynaklanıyor. Gravestones modundan kaynaklanıyor. Burada da dungeon var. Yok artık. İki tane de olmaz. Evet, şu Gravestone'da ne var? Abi şu yeti takılmasın da peşimize. Kesemeyiz. Şuradan bir içeri girelim. Buraları mezarlık arkadaşlar. İçinde çeşitli dungeonlar falan var. Sandıklar mandıklar, bir sürü şeyler var. Biz direkt öküz gibi girdik. Selam gençler. İyi, alalım bak. Oo, chest benim dolmuş. Neyse şuraya ev yapayım ben mezarlığa. Abi mezarlığa ev yapmak ne kadar korkunç ya. Ama yapacak bir şey yok. Dur mezarlığın dışına yapayım da. Tamam, burası düzlük alan, ne güzel evde olur. Şurada ravine de var herhalde. Değilmiş. Neyse. Yaparız biz bir şeyler. Bedava bir sürü itemimiz olacak ya. Sevindim. Şimdi seni bir atalım aşağı. Hanginizi atalım? Sen bir git aga. Sen gel. Tamam. Şuraya küçükten bir ev başlıyorum.
Küçükten bir eve bakın. Bayağı bir küçük hatta ya. Düzlük olduğu için en azından büyütmesi kolay olacak benim için. Biraz sonuç. Oo wow, abi o ne? Güzel. Güzel güzel güzel. Güzel seed. Verdim, siz de oynayın. Vallahi bilgisayarımdan çok memnunum. Bazıları markasını falan sormuş ama toplama bir bilgisayar. Markası şeyi chipset Asus galiba. Yani anakart. i5 işlemcisi var. Ya çok da iyi bir şey değil ama yani şu ana kadar topladığım en iyi bilgisayar. <laughs> Benim açımdan. Şimdi bazılarınız yazacak oradan tabii aramızdaki çok iyi bilgisayar olan arkadaşlar. Benim bilgisayarım da şöyle, benim bilgisayarım da böyle. Vay! Tamam, onlar size kalsın. Kendi bilgisayarınız özellikleri. Bizim bilmemize gerek yok. Yani bazen gıcık oluyorum cidden, hani malıyla artistik yapanlara özellikle. Hani belki de ben 50. kez söylüyorumdur yeni bilgisayar aldım diye ama çoğuna duyuru amaçlı söyledim. Hani bir şey oldu. Yeni bilgisayar aldığımız, yeni bilgisayarım suçlu bu durumdan. O yüzden söyledim. Ama bazıları vardı. Mesela oyunları seviyoruz grubuna tıklıyorum ben de. Bazıları var. Milleti eziyorlar, şey yapıyorlar falan. Bunlar çok salakça şeyler açıkçası. Yani oyunları seviyoruz grubundan soğutuyor insanları. Bazıları var öyle. Şerefsizler. <laughs> Atarlandım ben. Ayrıca ya mikrofon ayarlarını tam ayarlayamadım. At sesi geldi. Ha, inekmiş. 1.5.2'de at olmaz ki ya. Ayrıca versiyon 1.5.2. Evimizin çatısı böyle. Her evim benim böyle. Benim harika mouse sesim ya. Cızırtı geliyor, belki cızırtı geliyordur çünkü ne bileyim. Çıkarttım taktım mouse'u, ay şeyi mouse diyorum. Mikrofonu çıkarttım taktım, bir anda öyle cızırtı falan olmaya başladı. Osmanlı hatta birazcık şey yaptık, denedik bir şeyler falan filan. Yapabildik gibi ya. Yani şu an cızırtı gelmiyordur umarım. Çünkü bana gelmiyor. <laughs> Evet, bu da espriydi. Kötü an espriydi. Ya hem aslında bu serinin resetlenmesi benim açımdan çok iyi oldu. Diğeri çok şeydi ya. Bereketsizdi. Bir tanecik cennet bulduk. <laughs> O da benim deyişimle cennet zaten. Gerçek cennet bile değil. Cennet bulduk, onda takıldık full. Neyse, şimdi çok konuşmayayım da ben.
Sabaha getiremeyeceğiz yalnız ya. Uyuyamayacağım. Ya Minecraft aslında beni birazcık sıktı arkadaşlar. Yani sıkmadı değil de. Ama şimdi hani ben sizi de şey yapmak istemiyorum. Hani pek de zor durumda bırakmak istemiyorum. Ama ilerledikçe aslında Minecraft'ta sıkılmamın tek tarzı, şu an sıkıldığımı söylüyorum size. Yani açık açık söylüyorum. Her videoda ben böyle kolay kolay sıkılmam. Ancak şu an bu videoda sıkılma sebebim tamamıyla aha, ne güzel lan. <laughs> Şeyden. Ya ilk başlar hep böyle olur ya, hani her seriye başlarken böyle salak salak hiçbir şey yapmayız. Ya ben hiçbir şey yapmadığım zaman sıkılıyorum. Siz de sıkılıyorsunuzdur büyük ihtimalle. Çünkü yani hiçbir şey yapmıyorsun, dolanıyorsun. Herkesin bildiği şeyi yapıyorsun. Ağaç kesiyorsun falan filan. Şeyler, salak salak şeyler. Şimdi şey yapacağım. Mesela crafting table koymam lazım. Arkasından fırın yapacağım. Yani bunlar hep bilinen şeyler. <clears throat> Bunu eritince ne işe yarıyor? Ne çıkıyor? Granit çıkıyormuş. Boş ver. İlk başta şunları bir yak. Bunlardan kömür yapalım. Elde edelim. O kömür olurken biz bir tane daha soba yapalım. Tamam. Bir tane de chest yapacağım. Şu da double olsun. Tamamdır. Evimizin burası böyle. <clears throat> Birazcık daha torch. Şu an başım dönüyor ya. Ben bir de 3-5 bölüm çekerim dedim. Videoya başladım, başım dönmeye başladı ya. Aa, kötü oldum bak. Ay. Neyse sabah şey yaparız. Abi ekmek yemekten ciğerim soldu ya. Sürekli ekmek yiyorum. Şu ana kadar da ilk ekmeğini yedi. Pişt. Neyse. Ya sabah yapıyorum ben. Siz de sıkılmayın. Çünkü hiçbir şey yapmayacağım. Hani <laughs> hiçbir şey yapmayacaktım açıkçası. Böyle takılacaktım salak salak. Boş boşuna zaman kaybı olmasın. Daha verimli bir video. Tamamdır ya abi, Iron kılıcın yerini hiçbir şey tutamaz ya. Atlayacaksın mı? Gel. Hani sana atlayayım. Neyse. Şimdi burası bizim spawn point'imiz ve evimiz. İşte ev. Çok mantıklı. Spawn point. Ayrıca çekmemi istediğiniz oyunlar varsa lütfen yazmakta çekinmeyin. Ancak internet hızım çok düşük olduğu için dediğiniz oyunlar çok geç. Abi burada skeleton spawner var büyük ihtimalle.
Skeleton spawnları vardır belki. Yokmuş. Büyük göt oldum. Ki kapı çaldı. Oo, kapıyı açtım. Küçük bir aile baskı yedikten sonra mezarlığa doğru gidiyoruz. <laughs> Ve videoyu kapatmam yakındır büyük ihtimalle. Bu ne ya? Sırf şey çıkıyor ya. Etten kemikten. Neyse şu büyük şeyi kıralım, sonra ben videoyu kapatayım. İyi, ben burada en azından şey farmı oldu benim için. Kemik farmı. İleride tarıma giriştiğimiz zaman ki bu sefer Osman'dan şey alacağım, yardım alacağım. Bu muydu? <laughs> Neyse. En azından kemik farmı yapabilirim demiştim. Tekrar diyorum video uzasın diye. <laughs> Çünkü cidden büyük bir aile baskını yedim. Sen nesin abi? Abi sen skeletonsun ya. Ha, bunlar mezarlıkların şeyinde olduğu için. Tamam, şimdi hatırladım. Gravestones moduyla bunlar mezarlıkların çevresinde normal skeletonlar spawnlanıyor. Ancak mesela şundan şimdi şey çıkacak. <clears throat> Ya kapatıp kapatıp duruyorum. Bak kılıç çıkıyor bunlardan. Kılıçlardan genelde kılıç çıkar. Ve zaten bunlar savaşmış insanların şeyleri oluyor. Hani tabii moda göre. Oh, demir kask. Gördüğünüz gibi ben burada üstümü dizerim. <laughs> Rahat rahat. Neyse arkadaşlar, bu bölümün sonuna gelelim. Çünkü ben öyle ikide bir video kapatmak zorunda kalmak durumunda olmak istemiyorum. Şöyle diyeyim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Şunu da kazacağım. Oo. İyi abi, buradakiler hep zengin ölüm yeri ya. Kemik ve çürük et dışında güzel şeyler de çıkıyor. Evet, kendinize bakın. <laughs> Baksanıza ya. <laughs> Abi dizdim üstümü ya. <laughs> Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Şunu da kazacağım. Hoşça kalın.